Parçada felsefi bilginin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Sorgulama, filozofun gerçeklik karşısındaki duruşunu belirtir. Bu tavır hiçbir fikri mutlak doğru olarak kabul etmez, zihin sürekli kendi gidişinin doğruluğundan kuşku duyar, ardı arkası kesilmeyen sorgulamalar felsefi düşüncenin en doğru yürüyüş tarzıdır. A'da insanın anlama merakını giderme, B'de sonuçlara akıl yoluyla ulaşma, C'de eleştirel olma, D'de öznel olma ve E'de bilimsel düşünüşün temelinde bulunma. Felsefi tavır hiçbir fikri mutlak doğru olarak kabul etmemeye gerektirir. Zihin, doğruluğundan emin olunan her şey üzerine kuşku duyar. İşte bu da felsefenin eleştirelliği ile alakalıdır. Cevabımız C olur. Buna göre felsefi düşünce ile ilgili hangisi söylenebilir? Yunan felsefesinin son dönemlerinde Batı'nın bilimiyle Doğu'nun dini kültürlerinin karşılaştıkları dönemde daha çok dinsel motivasyonla dolu ifadeler görülür. Her dönemde eleştirel olmuştur. Bilimlere yardımcı olmuştur. Dönemin etkisiyle şekillenmiştir. Kural koyucu bir tavra sahiptir ve düzenli bilgiler üretmiştir. Değerli arkadaşlar, felsefeyi yaşanılan çağdan ayrı değerlendirmemek gerekir. Mesela Yunan'ın son dönemlerinde Batı'nın bilimi ile Doğu'nun dini kültlerinin karşılaştıkları bir dönem var ve Orta Çağ felsefesinde dinsel motivasyon söz konusudur. Bu da felsefi düşüncenin dönemden bağımsız olmadığı, dönemin etkisiyle şekillendiğini gösterir. Nitekim din merkezli bir düşünce anlayışının baskın olduğu Orta Çağ döneminde hemen hemen her filozof Batı dünyasında felsefeyi dine bir araç olarak görmüştür. Cevabımız C olur. Buna göre felsefenin hangi özelliğine ulaşılamaz? Felsefi bilgi çevrede olan her duruma merak duymaktır. En önemli özelliği de bu olacaktır. Tamamen yığılımlı olduğu için her filozofun düşüncelerinin ortak bir noktada buluşmasıdır. Bakın, yığılımlı ifadesinden kümülatif olduğunu görüyoruz. Farklı bakış içerisinde olan tüm insanlara yer vermesi. Mesela farklı bakış açıları da subjektiflik yani öznellik anlamına gelir. Felsefi bilginin gerek doğru olması, gerekse de yanlış olması ne sonuçlanabilir ne de bir çözüme kavuşturulabilir. Bakın bu da kesinlik taşımayacağını gösterir.
Felsefi bilgi bakış açılarıyla birlikte ortaya konan bir bilgidir. Bir örnek olarak ise Platon, Sokrat'ın öğrencisidir. Sevgili arkadaşlar bakın aynı zamanda tüm insanlara yer veriyor felsefi bakış. Bu da evrenseldir. Felsefe genel geçer değildir. Genel geçer nesnel demektir. Kişiden kişiye değişmemesi demektir. Halbuki felsefe özneldir. Ne kadar çok insan varsa o kadar da felsefe vardır. Bu yüzden cevabımız A olur. Felsefenin hangi özelliğe sahip olduğu söylenebilir? Felsefenin tanımlarından biri de evreni anlamaya çalışmak için bir aracı olarak kullanılan insan zihninin yansıması olduğudur. Sistemlilik belirli bir yöntemle ortaya çıkması demektir felsefenin. Subjektiflik, öznellik, evrensellik, bütün insanlığa hitap etmesi, genelleyicilikte felsefenin tekil gözlemlerden hareketle bütüne dair yargıda bulunmasıdır. Parçada felsefenin insan zihninin yansıması olduğundan bahsediliyor. Bu rasyonelliktir çünkü rasyonellik akılcılık, akılsallık demektir. Akıl da zihnin bir ürünü olduğu için cevabımız A olur. Parçada felsefi bilginin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Filozofların ortaya koydukları her türlü görüş ve tezleri kendilerinden önceki filozofların görüşlerinin belli bir biçimde etkisini taşır. Bu etkileşimler düşüncenin hem ilerlemesini hem de sürekliliğini sağlar. Bunun sonucunda ise felsefi bilgiler zenginleşir. Çünkü felsefe her türlü yeni ve farklı bilginin etkisine ve katkısına açıktır. A'da kişisel görüşlerden bağımsız olması tam tersine felsefi bilgi kişisel görüşlerden oluşur. Kendine ait bir yönteminin olmasından, toplumsal değerlerden etkilenmesinden ve varlık konusunu irdelemesinden söz edilmiyor. Arkadaşlar, felsefi etkileşimlerle birlikte hem düşünce ilerliyor hem de felsefi bilgi zenginleşiyor gördüğünüz gibi. Yani farklı görüşlerle beslenerek zenginleşmesine katkı sağladığı vurgulanıyor. Cevap da E oluyor. Parçadan hareketle yargılardan hangisine ulaşılabilir? Felsefi söylemden beylik laflar bekleyenler büyük yanılgı içindedir. Bilimin netliği gibi bir durum felsefenin tabiatına aykırıdır. Felsefi zemin düşünce zenginliğini sorular sorarak besleyen ve her soruya verilen farklı yanıtlarla bu zenginliği doruk noktaya ulaştıran bir yapıdadır.
A'da her felsefi soru bilime yeni kapılar açar. B'de refleksif bir düşünce alanı olan felsefede tutarlılık vardır. C'de felsefi tavır rasyonel yani akılcıdır. E'de evrensellik iddiası sadece bilime özgüdür. Şimdi sevgili arkadaşlar, felsefede netlik yoktur. Bilim nettir ama felsefe özneldir. Felsefe öznel olduğu için her bir felsefi soruya verilen farklı yanıtlarda felsefenin ruhuna özgüdür. Yani felsefi düşünüş öznel, subjektif olduğundan netlik olmadığı zaman kesinlikle içermemektedir. Cevap D seçeneğidir. Parçada sözü edilen durum felsefi bilginin hangi özelliğini dile getirmektedir? Felsefi bilgi, sistemli ve mantıksal bir tutarlılığa sahip olsa da bilimsel yöntemden yoksundur. Bunun nedenini de felsefenin uğraştığı konu ve alanlarda aramak gerekir. Felsefenin bilim gibi sadece somut olgularla ilgilenmemesi hem felsefi bilgiyi öznel kılmış hem de belirli bir yöntemden yoksun bırakmıştır. A'da özgürlükçü toplumlarda gelişme, B'de bilgelik sevgisi olma, C'de tüm ulusların katkısına açık olma, D'de deney ve gözlemle sonuçlara ulaşma ve E'de kesin sonuçlara varılamama. Arkadaşlar, felsefi bilginin öznel olmasından bahsediliyor. Yani kişiden kişiye göre değiştiği için kesin sonuçlarının olmadığı yargısına ulaşıyoruz. Cevabımız da E seçeneği oluyor. Bu tanımdan hareketle felsefe ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Felsefe olabildiğince daha iyi ve doğru olana doğru hareket etmek amacıyla ortaya koyulan düşünce sistemidir. A'da çözümleyici bir yapıdadır. B'de ideal olanı hedefler. C'de mantıksal tutarlılığa sahiptir. D'de varlığa kuşatıcı bir tavırla yani genel bir tavırla ele alır. E'de relatif yani göreli olduğundan ilerleme göstermez. Arkadaşlar daha iyi ve doğru olana doğru hareket etmek diyor. Yani burada olması gerekene, ideal olana felsefenin yöneldiği söz konusudur. Cevap B olur. Parçada felsefe için hangisinin önemine vurgu yapılmıştır? Felsefi tavır öne sürülen her düşüncede dayanak bulmayı gerektirir. Bir düşüncenin savunulması dayanaklarının sağlamlığına bağlıdır. Hiçbir felsefi düşünce rastgele öne sürülmüş olamaz. Evrensellik, felsefi düşüncenin bütün insanlığa hitap etmesi demektir. Refleksiflik, düşünme üzerine düşünme anlamına gelir. Öznellik, felsefi yorumun kişiden kişiye göre değişmesi, birikimlilikte yığılımlı ilerlemesidir. Felsefede her bir düşünce için sağlam gerekçeler bulmak gerekir. Buna temellendirme denir. Yani filozof düşüncelerini dile getirirken Ben bunu savunuyorum çünkü şu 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 sebeplerden dolayı bunu savunuyorum deyip temellendirme yapmalıdır. Cevabımız C seçeneği. Parçaya dayanarak hangisine ulaşılabilir? Felsefe ilk nedeni kaynak olan araştırır. Evrendeki her şey varoluşun ve ilk nedenin bilinmesi için bir anahtardır. Bu nedenle atomdan galaksilere kadar bilgi edinmeye başlandıkça bilinmezin tohumları çiçek açar. İlk nedenin ve varoluşun perdeleri aralandıkça sonsuz sayıda perdelerle karşılaşırız. Her çözdüğümüzü zannettiğimiz neden yeni bir neden içerir. Bu yüzden bizler nedenler nedenini çözmeye çalıştıkça bilgisizliğimizin derinliğini daha iyi anlar ve çözümün bizden ne kadar uzaklaştığını görürüz. A'da bilgi birikimi felsefi görüşlerin oluşumunda etkilidir. B'de filozof yaşamın değerini felsefe yaparak öğrenir. C'de felsefede bilinmeyen konulara kesin yanıtlar verilir. E'de felsefede evren bütüncül olarak açıklanır. Arkadaşlar, felsefe ilk nedeni olarak araştırma olarak görüyor. Atomdan galaksilere kadar bilgi edinmeye başladıkça bilinmezin tohumları çiçek açar diyor. Yani bilgi sahibi olduğumuz zaman felsefede daha netlik ortaya çıkıyor. İnsanın nasıl bir yol izleyeceği ortaya çıkıp kapalı perdeler aralanmaya başlıyor. Bu da felsefede bilgi sahibi olundukça kişiler daha çok şey öğrenmesi gerektiğini anlarlar yargısına bizleri ulaştırıyor. Cevabımız D seçeneği. Parçaya dayanarak yargılardan hangisine ulaşılabilir? Dünyada mantıklı düşünen hiç kimsenin şüphe duymayacağı kadar kesin doğrulukta bir bilgi var mıdır? İlk bakışta pek de zor görünmeyen bu soru, gerçekte sorulabilecek en zor sorulardan biridir. Kaçamaksız ve inanılır bir cevabın yoluna çıkan engelleri saptadığımız anda felsefe çalışmalarına iyice girmiş oluruz. Çünkü felsefe böyle çözülmez soruları yanıtlama girişiminden başka bir şey değildir. A'da felsefenin amacı bilgilerle insanın yaşamını kolaylaştırmaktır. B'de felsefenin yöntemi akıl ve sezgidir. C'de felsefi sorulara kesin yanıtlar vermek olanaksızdır. D'de felsefede her bir soru farklı sorulara kapı aralar. E'de felsefi soruların niteliği zamanla değişmektedir. Değerli öğrenci arkadaşlarım, kesin bir doğruluğun olup olmadığı felsefede en zor sorulardan biridir diyor. Çünkü felsefede bir kesinlik yoktur, bir mutlaklık yoktur. Neden? Çünkü felsefe özneldir. Yani parçada felsefi sorulara kesin yanıtlar getirmenin mümkün olmadığından bahsediliyor. Son cümlemizde de görüyoruz bunu. Cevap da C oluyor.
Buna göre felsefe ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Sadece pratiğe yarayan bilgileri elde etmekle ve dini ihtiyaçlara yönelik hayal gücüyle oluşturulan tasarımlarla yetinmeyip temellendirilmiş, birlik içinde oluşturulmuş bilgilere ulaşma amacı felsefenin özünü oluşturmuştur. Rasyonel akılcıdır, felsefe rasyonel bir etkinliktir. Felsefi düşünce gelişigüzel ortaya çıkmaz, sistemlidir. Felsefe tutarlıdır, içinde çelişkili düşüncelere yer vermez. Felsefe mantıksaldır, mantık kurallarına uymayı gerektirir. Olgusal olan felsefe değil bilimdir arkadaşlar. Nitekim felsefe aynı zamanda Tanrı, evrenin başlangıcı, sonu, ölümden sonra hayat, ruh gibi kavramları kapsayan metafizik ile de araştırmalar yapar. Bu yüzden olgusal olduğunu söyleyemeyiz. Cevap D olur.